Merhaba sevgili dostlar, bu videoda Zyxel firmasının kablosuz modeminin kutusunu açacağız hep birlikte ve bu ürünü satın aldığınızda size nasıl bir deneyim sunacağını size göstermeye çalışacağım. Ardından inceleme videosunu da ayrıca sizlerle paylaşmış olacağım. Gelin şimdi hep birlikte Zyxel kablosuz modemin kutusunu açalım ve kutu içerisinde bizi nelerin beklediğini görelim. Kutusunu açacağımız Zyxel modemin tam ürün numarası V M G üç bin altı yüz yirmi beş T elli B. Bu ürün V D S L, A D S L, fiber internet teknolojilerini destekleyen bir ürün. Bu anlamda çok yönlü bir ürünle karşı karşıya olduğumuzu söyleyebiliriz. Ürün geniş kapsama alanı sunuyor. Üründe dört adet beş D B I dahil anten bulunuyor ve dört gigabit Ethernet port bağlantısı bulunmakta. Kablolu ağ teknolojilerini destekliyor son teknolojiler ve ayrıca üç yıl garantiyle sunuluyor olması da önemli. Ürünün kutusunu açmadan önce hemen yan tarafına da bakalım. Özellikleri hakkında da biraz size bilgi vermiş olayım. dört adet Ethernet portu var. on, yüz ve bin megabitlik Ethernet portu diyor. U S B girişi var. üç G dongle destekliyor. üç G destekleme. Aynı zamanda L E D göstergeleri mevcut. Maksimum güç tüketimi ürünün yirmi dört watt. Ağırlığı ise üç yüz yirmi beş gram. Kutunun arka tarafına baktığımızda ise hemen ürünün bir fotoğrafını görmekteyiz. Bu şekilde girişleri gösteriyor. Bunları da hemen özetleyeyim size. Kutuyu açıp da size göstereceğim ama yine de buradan özetlemek isterim. Burada U S B girişi var. dört adet gigabit Ethernet portu bulunmakta. Geniş alan ağı network'ü var. D S L portu, V P S butonu, kablosuz ağ butonu bulunmakta. Güç butonu yine sol tarafında bulunuyor ve resetleme butonu da burada. Aynı zamanda güç girişi de yine sol alt köşesinde bulunmakta. Burada da uygulama aşamasını görüyorsunuz. Şöyle yakın olarak göstereyim. Cihazlarınıza nasıl bağlayacağınızı fiber, Ethernet, D S L, A D S L gibi kablolama ya da internetinizi bir ağ üzerinde nasıl dağıtabileceğinizi de burada şema olarak göstermiş oluyor. Şimdi gelin ürünün kutusunu açalım ve kutusundan neler çıktığına hep birlikte bakmış olalım. Ben de sizinle birlikte ilk defa görmüş olacağım her zamanki gibi. Ürünün kutusundan öncelikle mini bir kullanım kılavuzu çıkıyor. Arka tarafında da garanti belgesi bilgileri var. Kullanım kılavuzları bu şekilde. Ürünü satın aldığımızda kullanım kılavuzları ürünü doğru bir şekilde kullanmak için çok önemli. Bazı inceleme videolarında görüyorum. Kullanım kılavuzu çıktığı zaman hemen ihtiyacımız yok diyerek sağa sola kullanım kılavuzları atılıyor ama bunlar sadece şov amaçlı arkadaşlar. Bunlara aldırış etmeyin. Bir cihaz aldığınız zaman mutlaka kullanım kılavuzuna göz atın. Ne kadar biliyor olsanız bile kullanım kılavuzunda sizin vakıf olmadığınız bazı noktalar bulunabilir. Kullanım kılavuzlarını okumakta ve bilgi sahibi olmakta fayda var her zaman.
Yine böyle bir kullanım kılavuzu çıkmakta. Zyxel kablosuz ağ geçidi ürünleri Türkçe tanıtma ve kullanım kılavuzu diyor. Bu ürüne özel hazırlanmış bir kılavuz. Burada ürünün ithalatçı firması, üretici firması ile ilgili bilgiler var. Ürünün detaylı teknik özellikleri var. Daha detaylı bakmak isterseniz. Ürünün güvenlik kuralları var. Hangi koşullarda, hangi şartlarda kullanacağınız burada yazılmakta. Zarar görmemesi için bu kurallara uymanız da önemli. Bu şekilde kullanım bilgileri var. Başka bakıyoruz arkadaşlar. Kullanım hataları, ürünün garanti kapsamı dışında kalmaması için kullanım hatalarına da dikkat etmenizi öneririm. Yani sizi kusurlu gösterecek, kusurlu duruma düşürecek ve üründeki garanti haklarınızı yitirecek hareketlerden, davranışlardan da kaçınmanızı öneririm. Burada kolay kurulum sihirbazı var. Görsellerle desteklenmiş bir kullanım kılavuzu olması önemli. Detaylı bir şekilde kurulum özellikleri de sıralanmış bulunuyor. Bunu da detaylı bir şekilde ürünün incelemesinde bakacağım ve kurulumuyla ilgili olarak da ve kullanıcı arayüzüyle ilgili olarak da sizi bilgilendirmeye çalışacağım. Kutu içerisinden ayrıca bir güvenlik kılavuzu çıkmakta ve daha sonra modem bizi karşılıyor. Modem hemen elimize alalım ve modemin bize neler sunduğuna yakından bakmış olalım. Ürün kutusunu önce bir kenara bırakacağım ama kutuda başka neler var bakayım. Sonra kutuyla işimiz bitsin. Kutunun içerisinden bir adet adaptör çıktığını görüyoruz. Bir Ethernet kablosu ve bir de telefon kablosu diyebildiğimiz, yani A D S L internetten yararlanırken bize lazım olacak kablo çıkmakta. Şimdi kutuyu bir kenara bırakalım arkadaşlar. Kutuyu kenara bıraktıktan sonra kutudan çıkanlar hemen bir göz atalım. Öncelikle modemi poşetinden çıkaralım. Modem bu arkadaşlar. Bunu bir kenara bıraktım. Adaptörü de çıkarayım. Evet, bu ürünü satın aldığınızda arkadaşlar sizin elinize gelecek ürünler bunlar. Yani bir adet modem, Ethernet kablosu, bir telefon hattı kablosu ya da yalın internet kullanırsanız yine internet için bir bağlantı kablosu ve adaptör. Şimdi adaptörün özelliklerine bir bakalım. Adaptörün yeterince uzunlukta bir kablosu var. Güç özelliklerine bakalım. on iki volt, bir buçuk amper, on sekiz watt bir adaptör. Bu ürünün adaptörü. Bunu bir kenara bıraktık. Yine telefon ya da A D S L kablosunu bunu da bir kenara bıraktık ve Ethernet kablosunu da bir kenara bıraktıktan sonra modemin özelliklerine gelelim. Ürünün üstünde altı adet bilgilendirme ledi bulunmakta. Güç bağlantısının aktif olup olmadığını, yani ürünün açık olup olmadığını buradan görebilirsiniz. Aynı zamanda internet sinyali olup olmadığını, Ethernet portunun bağlı olup olmadığını, bir de kablosuz ağ özellikleriyle ilgili olarak da iki nokta dört gigahertz ve beş gigahertz'lik internet teknolojilerini destekliyor. Bunlarla ilgili de bilgilendirme sinyali bulunmakta. Ürün iki nokta dört gigahertz'te üç yüz megabit, beş gigahertz'te ise sekiz yüz altmış yedi megabit internet hızı sağlayabilmekte. Ürünün arkasına baktığımızda hemen dikkatimizi çeken iki tane çıkıntılı bir ayak var. Bu ayaklar çıkarılamıyor. Sabit ayaklar. Bu şekilde ürünün bir sehpa üzerinde ya da bir masa üzerinde sabit olarak bu şekilde durmasını sağlıyor bu ayaklar.
Ürünün antenleri içerisinde dışarıya sızan bir anten yok. Gizli anten bulunmakta. Bu da estetik olarak önemli olduğu söylenebilir. Hafif eğimli bir şekilde masada duruyor bu ürün. Üst tarafında da havalandırma boşlukları var ürünün fazla ısınmaması için. Yine arka tarafında da yeterince havalandırma boşlukları olduğunu görüyoruz. Burada sol tarafında on off butonu var. Resetleme butonu var. Güç bağlantısı var adaptörü takabileceğiniz. U S B girişi var. dört adet Ethernet portu, geniş alan ağı bağlantısı, D S L girişi, W P S ve Wi-Fi'yi açıp kapatma butonu da burada bulunmakta. Ürünü aynı zamanda duvara asarak da kullanabilirsiniz. Ürünü duvara asarak kullanmak için de burada iki adet vida deliği bulunmakta. Bu da ürünü duvara asarken kullanmak için size yardımcı olacak. Zyxel kablosuz modemin kutusundan çıkan aksesuarlar ve bize sunduğu özellikler özetle böyle arkadaşlar. Daha sonra inceleme videosunu sizlerle paylaşacağım ve nasıl bir deneyim sunduğunu da size ayrıca göstermeye çalışacağım. Hem kullanıcı arayüzünde neler sunduğunu hem de ürünün interneti paylaştırırken ya da interneti kullanırken nasıl bir deneyim sunduğunu size göstermeye çalışacağım. Bu modem Türkiye'deki internet teknolojilerinin tamamına yakını destekliyor. A D S L, V D S L ve fiber kablolu bağlantıları destekliyor. Bu açıdan da çok yönlü bir ürün olduğunu söylemek mümkün. Bu videoda Zyxel firmasının kablosuz modeminin kutusunu açtık ve bize bu ürünü satın aldığımızda nasıl bir deneyim sunacağına baktık. Ürünle ilgili daha kapsamlı inceleme videomu ayrıca paylaşacağım. Bu video sizin için yararlı olduysa beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için aşağıdaki zili açmayı unutmayın. Sizin görüş ve önerileriniz benim için çok önemli. Bu video ile ilgili olabilir, başka videolarla ilgili olabilir. Görüş ve önerilerinizi aşağıya yorum yazarak benimle paylaşırsanız çok memnun olurum. Sizin görüş ve önerileriniz benim için yön gösterici oluyor. Bütün yorumlarınızı okuyor ve değerlendirmeye çalışıyorum. Fırsat buldukça da cevap vermeye çalışıyorum. Başka bir videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.